Evet izleyicilerimiz, Çin Xiamen Fuarı'ndan canlı yayınlarımız aralıksız olarak devam ediyor. Şu anda Şahin Kardeşler Mermer'den Sayın Ali Şahin'le birlikte olacağız. Ali Bey, programımıza hoş geldiniz. Ali Bey ses duyuyordur muhtemelen. Programımıza hoş geldiniz.
Evet, geldi şimdi, geldi şimdi Mehmet abi.
Evet, Şahin Kardeşler geçen haftaki çıkan gazetemizde köşemize konuk olmuştu. Konuk olma sebebi bildiğiniz gibi mübarek Ramazan ayı münasebeti başlangıcında Şahin Kardeşler Ata Ocakları Afyonkarahisar'ın Yenice Mahallesi Ata Ocaklarına bir showroom yaptılar. Ama bu showroom'un farklı bir özelliği var. Sadece müşterilerini da misafir etmek değildi. Aynı zamanda e, beş tane kardeşe Kenan Şahin, Talat Şahin, Ali Şahin, Ahmet Şahin, Naci Şahin gibi e, bizim sevdiğimiz beş tane kardeşimizin anaları Zehra Ana. Zehra Ana konağın açılışına bizi davet etmişlerdi. Ali abi, konağın hikayesini biraz senden dinledikten sonra Xiamen Fuarı'na geçmek istiyorum. Nereden icap bu konak? Yani Ata Ocağı, Ata Yurdu, Yenice Mahallesi, hani böyle İstanbul Bebek Etiler'de millet showroom açarken siz showroom'u Afyonkarahisar'ın Yenice Mahallesi'nde açtınız. Ee, buradan rahmetli babanız Mehmet amcayı da almış olalım, nurda yatsınlar. Biraz konaktan bahsedelim mi? Gençler, konağın da bir resmini verebilirseniz.
Evet.
Evet.
Abi selamlar sunuyorum, saygılar sunuyorum.
Buyurun.
Ee, bütün dinleyicileri hürmetle selamlıyorum. Herkesin Ramazan'ı mübarek olsun. Ee, biz Çin'de, e, şu anda Çin'deyiz, fuardayız. Ee, şöyle söyleyeyim, e, Zehra Ana Konağı, e, babamız e, rahmetli iki bin on üçte vefat etti. Annemiz iki bin yirmi birde vefat etti. E, annemizle böyle bir e, konak e, projemiz vardı. E, işte aslında beraber öyle büyük yapıp işte içinde annemizle beraber oturmaktı. Yavrum işte e, büyük bir e, ev yap, konak gibi olsun. E, hem gelenimizi gidenimizi misafirimizi ağırlayalım. Orası baki kalsın. Ben de öldükten sonra siz de oraya eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza, akrabalarınıza, misafirlerinizi burada misafir edersiniz diye böyle bir plan içerisine girmiştik. Ama e, annemizin e, ömrü yetmedi. E, rahmetli oldu. Nur içinde yatsın annemiz de babamız da. E, bütün ölmüşlerimizi de bu vesileyle rahmetle e, anıyorum. E, ve bu düşünceyle biz e, bunu böyle bu şekilde tarihi, antik, işte ecdadımız e, yansıtan, işte bazı koleksiyonluk e, malzemeleri de içerisinde barındıran, tarihsel içerikli, işimizle ilgili ve e, çevreye de entegre olan böyle bir anlayışı yapmaya çalıştık. E, ve Ramazan'da da e, şükürler olsun e, iftarlarımız eşimizle, dostumuzla, arkadaşlarımızla, misafirlerimizle e, devam ediyoruz. Bu şekilde Mehmet.
Evet, peki ana amaçlardan bir tanesi Atayurdu'nun bacasını tüttürmek ibaresinden geliyor.
Evet, evet.
Şu anda da sizin yaptığınız e, yurdun bacasını Çin Xiamen'de tüttürmek için orada bir mücadele içerisindesiniz. Şimdi Xiamen Fuarı'nın birinci gününü atlattık. Bugün ikinci günü. Ali Bey, Xiamen Fuarı hakkındaki düşüncelerinizi de alabilir miyiz?
E, Çin'e geldik. E, zannediyorum on iki on üç yıldır geliyoruz. E, milli katılımla e, katıldık. E, burada e, ciddi bir e, katılımcı düşüşü yaşanıyor. E, milli katılım zannediyorum on beş on altı firmayla katılmışız. E, bireysel katılımcılar da e, elli beş civarı olarak e, biliyorum. Burada bayrağı dalgalandırmaya çalışıyoruz.
Evet, e, beklentilerinize cevap bulabilecek misiniz? Biraz evvel Metin Çekiç Başkanımla birlikteydik. Riyad Fuarı'nın, Suudi Arabistan'da düzenlenen Riyad Fuarı'nda kendi taşlarımızı rakip taşlar e, geldiğini, gözlemlediğini ifade edenlerdi. on sekiz dolara e, Afyon Menekşe gibi bir taş karşımıza dünya piyasasında İtalyan firmaları tarafından alındığını ama bizim bunları üretemediğimizi ifadelendirdi. Siz e, Xiamen'de e, gerek blokta gerekse uygulama, işlenmiş ürünlerde beklentilerinizi bulabilecek misiniz Ali Bey? Veya bu
Vallahi şu an için e, evet Mehmet abi buyur.
veya bulabiliyor musunuz yani? Şu an oradasınız.
E, şu an için e, bulamıyoruz. E, şimdi şöyle çeşitli sorunlar var, problemler var. Yani dünyadaki ticari, e, ekonomik yapı, e, lojistikteki sorunlar. Yani Çin'e biz e, biliyorsunuz yoğun blok satıyor, satıyorduk. Bu e, dörtte üç oranında düştü. Bu çok iyi incelenmesi gereken bir durumdur. E, lojistik kırk beş günde e, buraya gelen gemiler artık doksan gün, doksan beş günde geliyor. E, yani artık Cebeli Tarık'ı dolanıyor. Süveyş e, kanalından e, şu anda e, geçiş yapmak çok zor. Müşteri bu noktada zorlanıyor. E, şimdi Çin devletinin de kendi aldığı kararlarıyla kendi iç e, maden ocaklarını yoğun bir şekilde çalıştırıyorlar. Benzer ocaklar olduğu için biz bunlardan etkileniyoruz. E, bir de e, tabii maliyetler noktasında da e, Türkiye'de e, maliyetler çok fazla e, arttı ve rekabet şansımız gitgide azalıyor.
Evet, bakarsanız vermiş olduğunuz rakamlarda elli beş tane bireysel katılım, on beş tane milli katılımın içerisinde seksene yakın firmadan yüzde yirmisi Afyonkarahisarlı firmayı teşkil ediyor. on iki on beş tane Afyonlu firmanın ismi şu anda önümde. Ee, var, Alimoğlu var, Antalya e, Anner var, Pınar Mermer var, Şahin Kardeşler var, Tema var, Ural var. Bu e, e, ciddi anlamda Afyonkarahisar'dan bir katılım da söz konusu. Ama Afyonkarahisarlı firmalar e, gerek ocakları olarak, gerek işlenmiş ürün olarak e, sohbetlerinde ne konuşuyor, ne ne neler e, oluyor sektörde veya nasıl tedbirler düşünüyorsunuz? Bu e, uluslararası piyasalardaki e, dövizin sabitlenmesinden maliyet artışlarında İtalya'nın rekabet ortamı, Çin'in rekabet ortamında bir araya geldiğinizde ne gibi e, sorunlar veya çözüm önerileri istişare ediyorsunuz?
Abi çok ciddi e, rekabet söz konusu. Biz bu mücadelenin içerisindeyiz. Yani en büyük e, sıkıntı Türkiye'deki iç maliyetlerin, e, enerjinin, mazotun, işçilik giderlerinin, sarf malzeme giderlerinin çok aşırı fiyatlanması e, buradaki aslında en büyük sorunumuz. E, arkasından doların baskılanması ve e, doların e, istenilen fiyatlarda olmaması da ihracatçıyı ve bizleri e, çok kötü sıkıştırıyor. Bunun yanında yani dünyadaki ticari kaygılardan dolayı bütün ülkeler kendi e, ürünlerini, kendi madenlerini işletmeye çalışıyorlar ve biz artık e, bu noktada e, hızlı bir, e, çok çetin bir rekabetin içerisindeyiz. E, içerisinde bu, buluyoruz kendimizi. E, burada yani devletimizin, birliklerimizin, derneklerimizin çok yoğun bir çaba sarf ederek yani yönetmeliklerin, kanunların, ondan sonra işte mazot ve enerji e, diz, e, maliyetlerinin e, düşürülmesi gerekiyor. İhracatçının desteklenmesi gerekiyor. Bu noktalarda e, biz e, önümüzün açılmasını, e, frenlenmesini, frenlenmemesini istiyoruz. Yani burada yani bizim bürokraside aşamadığımız sorunlar var. Bunların acil giderilmesi gerekiyor.
Evet. Ee, işlenmiş ürünlerde blokta yaşanan sıkıntıyı yaşayabilir miyiz Ali Bey? Biliyorsunuz blok e, satışlarımız bıçak keser gibi kesildi. Şu anda işlenmiş ürünlerde de bir e, tehlike hissediyor musunuz?
Evet, aynı şekilde hissediyoruz. Yani biz hem madenciyiz hem fabrikacıyız. Ee, yani üç tane de fabrikamız var bizim e, İscehisar'da yoğun çalıştığımız. Yani onun için ikisini de tartabiliyoruz. E, çünkü e, biz ocaklarda satamadığımız ürünlerin büyük, büyük bir kısmını da fabrikalarımızda e, katma değerli bir şekilde satmaya çalışıyoruz. Yani bu sıkıntı fabrikalarda da var. Yani e, sektör e, açılacağına daralıyor, makas daralıyor. Yani karlılık e, düşüyor. Yani bunun en büyük nedeni de iç sorunlardan kaynaklanıyor. Doların da baskılanması bizi e, çokça etkili, etkiliyor. Yani şu anda para kazanamıyoruz.
Peki makine ve teknoloji grubunu gezme imkanınız oldu mu? Doğal taş sektöründe yaşanan kriz makine sektöründe ilk etapta hissedildi. Birçok makine firması kapandı şu anda. Birçoğu da e, Çinli makine satmak zorunda kaldı. E, hiç gezebildiniz mi makine ve teknoloji grubunu? Ne gözlemlediniz Ali Bey?
Valla şimdi şöyle, yani e, aynı kaygılar aslında Çin'de de görünüyor. Ama bunlar e, biraz daha saldırgan ve üretken oldukları için yani çok iyi alternatifli çözümler üretmeye çalışıyorlar. Yani buradaki e, firmalar tabii Türkiye'deki makine firmalarına göre biraz daha şanslı. Daha e, dünyaya entegre olmaya çalışıyorlar. Yani Türkiye'deki makinacıları baskılayan aslında en iyi, en büyük makina e, ekipman şeyi de aslında bir noktada Çin. Yani e, İtalya'dan da çok makine alıyoruz. Biz aslında almak istemiyoruz ama yani biz e, de yani kaliteli ürün almak, e, en uygunu, en kalitelisini almaya çalıştığımız için e, istemediğimiz halde e, ithal makine e, alıyoruz, almaya başladık yani telli katrak olsun. İşte yenilediğimiz bir makinamız var İtalya'dan. Bir de son e, Çin'den aldığımız bir tel katrak durumumuz vardır. Zaten ocakta kullandığımız iş makineleri de zaten hep e, ithal.
Peki.
Evet, biz sizi bu fuar atmosferine daha fazla meşgul etmeyelim. Son olarak cümlelerinizi almak istiyorum. Ee, ve ondan sonra size hoşça kalın demek istiyoruz.
Ben burada katılımcı olan bütün firmalara başarılar diliyorum. Ee, Türkiye'ye selamlar, sevgiler, saygılar. Herkesin e, Ramazan'ını e, kutluyorum. Biz burada biraz oruç e, tutamıyoruz. E, Rabbim affetsin. E, abi bize de bu olanağı verdiğin için çok e, teşekkür ediyorum. E, yayınlarınıza da başarılar diliyorum. Sağ olun.
Çin'de oruç tutamasanız da oruçlu gibi gezdiğinizin farkındayız. <laughs> Çünkü orada gıda problemi var. Hepimizin baş belası.
Evet.
Damak lezzetimize çok uygun olmadığı için Ege sağ olsun, Ege İhracatçı Birlikleri daha önce yemek veriyordu.
Evet. Evet.
Muhtemelen öğle üzerleri bir servis geliyordur muhtemelen. Ee, onunla ancak günü geçiriyorsanız geçiriyorsunuz.
Evet. Evet.
Peki iyi fuarlar ve bereketli günler diliyorum Ali Bey.
Evet. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun Mehmet abi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Evet kıymetli izleyicilerimiz, Şahin Kardeşler sektörümüzde çok ciddi bir firma. Ee, gerçekten de beş kardeşim beşi ayrı kulvarlarda mücadele etmesine rağmen e, hem üretim aşamasında ocakçılık hem de işlenmiş ürünler ve proje bazlı firmalar arasında başı çekenlerden bir tanesi. Ama gözlemlemiş olduğunuz gibi onlar da beklentilerini e, çok yüksek tutmuyorlar. Frene basarak e, hareket etmek istiyorlar. Temkinli hareket etmek istiyorlar. İster istemez bu temkinli hareket muhtemelen diğer firmalarda da gözükecektir. Biraz sonra e, Ege İhracatçı Birliği Başkan Vekilimiz e, Sayın İbrahim Altınpınar'la birlikte olacağız. Bizden ayrılmayın. Hoşça kalın, dostça kalın diyorum.